Değerli izleyicilerimiz, bir sahabe ikliminden programı ile yine sizlerle beraberiz. Bizleri sizlerle buluşturan Rabbimize şükürler olsun. Bu programımıza sizlere Cafer bin Ebu Talib radıyallahu anh'ı tanıtmaya gayret edeceğiz. Rabbim muvaffak eylesin. Hazreti Cafer radıyallahu anh Ebu Talib'in oğludur. Sevgili Peygamberimizin amcazadesi olur. Tayyar onun lakabıdır. O İslam'ın ilklerindendir. Efendimiz 36 yaşlarındayken bir kıtlık senesi yaşanmıştı. O sene amcası Abbas ile birlikte Ebu Talib'in yükünü hafifletmek için çocuklarından birer tanesini almayı düşündüler. Peygamberimiz amcası ile birlikte Ebu Talib'e vardıklarında fikirlerini söylediler. Ebu Talip, Akil'i bana bırakın, gerisini ne yaparsanız yapın deyince sevgili Peygamberimiz Ali'yi, amcası Abbas da Cafer'i alıp çocukları arasına kattılar. İslam dini geldiğinde çocuklardan ilk Müslüman olma şerefini Hazreti Ali radıyallahu anh almıştı. Cafer bin Ebi Talip radıyallahu anh da hanımı Esma binti Ümeys radıyallahu anha ile birlikte Hazreti Ebu Bekir'in radıyallahu anh'ın delaletiyle ilk İslam kafilesine katılmışlardı. Peygamberimize en çok benzeyen sahabi olması hasebiyle Resulullah Efendimiz onun hakkında Cafer hilkaten ve ahlaken bana en fazla benzeyendir buyurarak ona karşı gönlündeki sevgisini ifade etmişlerdi. O ilk Müslümanların karşılaştığı eza ve cefalarla karşılaşmış fakat sabretmiştir. Çünkü cennet yolunun dikenlerle döşeli ve sıkıntılarla çevrili olduğunu biliyorlardı. Sonunda bir grup sahabiyle ailecek Habeşistan'a göç etme zorunda kalmıştı. Habeşistan'a vardıklarında Müslüman olduklarından beri ilk defa emniyette olmanın huzurunu tatmışlardı. Onun Necaşi'ye karşı İslam'ı anlatırken sergilediği vakar, nezaket, ciddiyet ve samimiyet tebliğte güzel bir örnektir. Şöyle ki, ey kral, biz cahiliyet içinde yaşayan bir millettik. Putlara tapar, ölüleri yerdik. Kötülüklerin hepsini yapar, akrabalardan ilgiyi keserdik. Komşuluğu kötü görür, kuvvetli olan zayıfımızı ezerdi. Peygamber gelinceye kadar bu hal üzere kaldık.
Bu Allah elçisi bizi Allah'ın birliğine inanmaya ve yalnız Allah'a ibadet etmeye, babalarımızın taptığı taşlardan ve putlardan vazgeçmeye davet etti. Bize sözün doğrusunu söylemeyi, emaneti yerine getirmeyi, akrabalara ilgi göstermeyi, komşularla iyi geçinmeyi, haramlardan uzaklaşmayı, kan dökmekten sakınmayı emretti. Yalan şahitliği ve iftira atmayı yasakladı. Öksüzün malını yemeyi haram kıldı. Bizim yalnız Allah'a ibadet etmemizi, ona ortak koşmamamızı, namaz kılmamızı, zekat vermemizi ve Ramazan'da oruç tutmamızı emretti. Biz bu peygambere inandık, iman ettik. Onun gösterdiği yolda yürüdük. Peygamberin helal tanıttığını helal bildik, haram bildirdiğini de haram bildik. Ey kral! Bunun için kavmimiz bize saldırdı, işkence etti. Bizi dinimizden çevirmek, tekrar putlara taptırmak için çalıştı. Onlar bize zulmedip dayanılmaz hal alınca yurdumuzu bıraktık. Sizin diyarınızı tercih edip senin memleketinde zulme uğramayacağımızı ümit ettik. Bu anlatılanlardan sonra Necaşi Cafer bin Ebi Talib'e ezberinde peygambere gelen vahiylerden var mı diye sorduğunda Meryem suresinin 1 ila 4. ayetlerini okuyor. Gözleri dolan Necaşi Cafer'e dönerek vallahi bu aynı kandilden fışkıran bir nurdur. Sizin peygamberinizle İsa'nın aleyhisselamın getirdiği aynı lambadan çıkıyor diyerek onları almaya gelen Mekkeli müşriklere vermeyeceğini söyleyip istedikleri kadar Habeşistan'da güven içinde yaşayacaklarını söylüyor. Resul-i Ekrem Efendimiz onu fukara babası diye yad ederdi. Çünkü o zayıflara karşı çok şefkat ve merhametliydi. Evine alır götürür, yedirir, içirirdi. Cömertlikte o kadar meşhur idi ki Cevad İbni Cevad diye anılır olmuştur. Hicretin 8. senesinde Resulullah Bizanslılarla savaşmak için bir ordu hazırladı. Zeyd İbni Harise'yi radıyallahu anh'ı da komutan tayin etti. Ve Zeyd şehit olduğunda komutayı Cafer alsın. O da yaralanır veya şehit olursa Abdullah İbni Revaha alsın buyurarak İslam ordusunu uğurlamıştı. 3000 kişilik Müslüman ordusu Mute'ye varınca 100.000 Bizanslı ile karşılaştı. Harp başlar başlamaz Zeyd şehit oldu. Sancağı Cafer aldı. O sağına soluna kılıç sallayarak düşman saflarında dolaşıyordu. Sağ elini koparan bir darbe yedi. Sancağı sol eline aldı.
Çok geçmeden bir kılıç darbesiyle sol eli de koptu. Sancağı göğsüyle ve pazularıyla tutan Cafer-i Tayyar tekrar hücum etmek isterken üçüncü bir darbe isabetiyle şehadet şerbetini içti. Sancağı Abdullah İbni Revaha aldı. O da arkadaşına kavuşuncaya kadar dövüştü ve sonunda şehit oldu. Resul-i Ekrem bu üç komutanın şehadetine çok üzülmüştü. Amcazadesi Cafer'in evine gitmiş, hüzünlü bir şekilde çocukları sevmeye başlamış ve gözyaşlarını tutamamıştı. Esma radıyallahu anha, "Ya Resulallah, niçin ağlıyorsun? Yoksa Cafer ve arkadaşlarından bir haber mi var?" deyince şefkat ve rahmet Peygamberi Efendimiz, "Evet, onlar bugün şehit oldular" buyurdu. Uygunsuz bir sözün çıkmamasını tembih edip evine gitti. Üzüntüsünü teselli için Cebrail aleyhisselam geldi ve Cafer'in kesilen iki eli yerine Allah yakuttan iki kanat ihsan ettiğini, o kanatlarla cennette uçmakta olduğunu haber verdi. Bunun için Cafer-i Tayyar ismiyle tanınmıştır. Şehit olduğu sırada 41 yaşındaydı. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Değerli izleyicilerimiz, programımız burada sona eriyor. Diğer bir sahabe ikliminden programında buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.